Selamlar, ee, hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda bahsedeceğim iki ana başlık olacak. Birincisi steroidler. E, steroidlerden kastım da testesteron ve growth küründen bahsedeceğim. Ee, onun haricinde de bahsedeceğim şey doğal yolla testesteron nasıl arttırılır. Ee, bir videomda daha bahsetmiştim ama bu videoda steroidlerle beraber ele alacağım için bir tık daha farklı bir e, konu başlığı olacak bizim için. Nedenini de şöyle açıklayayım size. Şimdi doğal yolla testesteron arttırmak ve testesteron alarak dışarıdan testosteronumuzu arttırmak çok farklı iki bağlam biliyorsunuz zaten. Hani e, zaten bildiğiniz için şu an e, nasıl diyeyim size, bir dışarıdan almak var, bir de hani böyle değişik düşük otlarla, boklarla, böceklerle falan almak var. Ee, öncelikle doğallardan bahsedeceğim. Testesteron arttırışınız, testosteronunuzu nasıl arttıracağınızdan bahsedeceğim. Doğal olarak öncelikle. Ee, bildiğiniz gibi benim de kullandığım aktif olarak çoban çökerten var. Ee, bu çoban çökerten demir dikeni olarak da geçiyor. Aynı zamanda e, bu tatlı bir testesteron artışı sağlıyor. E, ilişkide performansı arttırıyor falan filan. E, ondan sonra spiruline var. Spiruline ne işe yarıyor? E, aslında asıl amacı zaten nasıl diyeyim size, damarları genişleterek kan akışını arttırıyor. Her yerdeki kan akışını arttırıyor. Bu da daha hızlı bir e, reaksiyona sebep oluyor alt kısımda. Bu da güzel, tatlı bir testesteron artışı sağlıyor size. E, kırmızı Kore yok. Avena satinin yulaf ekstresi diye de bir şey var. Ben burada da not aldım aynı zamanda. Telefonda da notlarım var. O yüzden ara sıra sağa sola bakabilirim. Kusura bakmayın şimdiden yanlış bir bilgi vermek istemediğimden dolayı. Dediğim gibi yulaf ekstresi var. Ondan sonra çinko var. Zaten çinko da bildiğiniz gibi ya balık yağından alabilirsiniz. Ben aktif olarak onu da kullanıyorum. Şöyle kamera netle. Heh. Ee, Torque Nutrition'ın. Ondan sonra şöyle tatlı bir kabı var bu arada. İnanılmaz tatlı. Şuna bak. Çok güzel altın falan filan. Benim hoşuma gidiyor. Ben kendim karga gibiyim galiba. Hani kargalarda böyle parlak şeyler hoşuna gider ya. Her neyse. Meca kökü var. Bu ıı, neredeydi? Hangi ülkedeydi? Hemen bakalım. Şu an de, demin o meca kökü hangi ülkede yetişir? Nerede yetişiyormuş? Güney Amerika'nın Peru. Heh, aynen Peru'dan çıkan bir ot. Yani bunlar zaten kabile liderleri huka huka çocuk yapalım falan şey ya var ya, iksirleri var ya, bunlar çocuk yaptırma iksiri. Onlara attıkları şey aslında. Ee, ve san, e, yanlış hatırlamıyorsam bu prostata da iyi geliyordu. Aynen, bu prostata da iyi geliyor. Kontrol ettiriyor. Aynı zamanda çok güzel bir şey. Şimdi kürlere gelelim. Doğal olarak testosteronunuzu arttırabileceğiniz yegane şeyler. Bu daha kolay nasıl ulaşabileceğiniz şeyler var. Soğan var, sarımsak var.
Ee, ondan sonra ne vardı? Soğan, sarımsak. Ya bir tane daha var. Ee, o da inanılmaz basit. Aa, dur. Lan neydi? Heh, karides ve istiridye. Yani inanılmaz basit arkadaşlar. Karides zaten bulmak kolay. Şeyde A yüz bir'de var, donmuş hali, Migros'ta var. Hani her yerden ulaşabileceğiniz basit şeyler bunlar. Ee, istiridyeyi nereden ulaşırsınız bilemiyorum Altan. Ben kendim yakaladığım için genellikle suya girdiğim zaman ya da gireceğim zaman kendim araştırıyorum. Özellikle per, per, peno mu, peno muydu? Büyük şeyler var böyle. Şöyle duruyor ağızları, tamam mı? Elini dokunma pat kapıyor kendini. Neyse, steroidlere gelelim. Testesteron ve growth hormonuna geleceğim. Ee, growth hormonundan başlayayım. Growth hormonu bildiğiniz üzere birçok ünlünün de kullandığı cilt sağlığı, cilt güzel gözükmesi, yaşlanmayı engelliyor. E, boyu uzatıyor, eklemleri uzatıyor, parmakları uzatıyor, burnu uzatıyor, çeneyi büyütüyor, burnu büyütüyor. Sizi büyütüyor abi, tamam mı? Ama nasıl diyeyim size? Yani growth kullanacaksanız minimum üç ay. Çünkü yani iyi bir etki tepki almak istiyorsanız growth hormonu bir ay veya iki ay kullanıp bırakılacak bir ilaç değil. Ki şöyle de bir şey var. Growth hormonu tek başına kullanılmıyor. Hani testo growth yapmanız gerekiyor. Mesela ben e, seneye bir tane yarışma var. E, daha önce hiç ilaç kullanmadığım için şu an ben, şu aralar ben de araştırıyorum. E, nasıl diyeyim size? Testosteron ve growth istiyorum aslında. Nedeni de şu. E, zaten testosteron da growth da vücudumuzda aslında üretilen şeyler olduğu için ve growth hormonu bin dokuz yüz seksen beş bin dokuz yüz bin dokuz yüz seksen beş yıllarında çıkan, aslında güncel baktığımızda daha yeni yeni oturan bir e, destek ilacı. Testosteron zaten bildiğimiz üzere her zaman vücudumuzda olan bir şey. Growth hormonu da vücudumuzda kendi kendine ergenlik zamanında üretilen bir şey. Onun eksikliğinde boy kısalığı oluyor. Onun fazlalığında da devlik oluyor bildiğiniz gibi. E işte dediğim gibi growth ve testosteronu beraber yaptığınız zaman e, te, zaten testosteron vücuda iyi gelen bir şey. Özellikle e, nasıl diyeyim size, testosteron oranı düşük biriyseniz, nasıl diyeyim yani, normale göre testosteronu biraz daha düşük bir insansanız testosteron aldığınız zaman dışarıdan artık vücut diyecek ki vay anasını avradını olacak, tamam mı be? Ama bizim asıl olayımız zaten bildiğiniz üzere growth'la eş kullanmak. Growth'la beraber kullandığımız zaman e, nasıl diyeyim, Aslında eşeğe vursak eşek de büyür. Kadir hocamın da dediği gibi. Olay ne biliyor musunuz arkadaşlar? Ee, ilaç kullanmayı kesinlikle size tavsiye etmiyorum. Ee, ta- neden nedenini ve şeyini söyleyeyim size. Şimdi şöyle şey bir şey var. Sizin bu sporu yaklaşık beş yıldır yapıyor olmanız, ya beş yıl değil, bu farazi, tamam, bu, bu tamamen sizin spor olan sevginize, spor olan bağımlılığınıza ve sürekli e, bilgi açlığınıza bağlı. Mesela ben yaklaşık beş yıldır yapıyorum. Aktif olarak olmasa da pasif olarak bir beş yıllık bir geçmişim var. Aktif olarak da üç yıl, bir buçuk, iki yıla vuracak. Tamam mı? Ben her yıl biraz daha beslenmeyi öğreniyorum. Her yıl antrenmanı daha statik yapmayı öğreniyorum. Daha stabil yapmayı öğreniyorum. Over training oluyor muyum? Bunlara dikkat ediyorum. Yani sakatlandığımda dinleniyor muyum? Dinlenmiyorum tabii ki. Bu benim salaklığım, bu benim hatam. Dinleniyorum aslında şu an. Mesela elim şiş benim. Bakın anlaşılır mı bilmiyorum ama benim şuram şu an şiş. Burama nazaran. Buram şiş. Bu da yüksek ihtimal şeyden oldu. Ya geçen voleybola gittik biz. Ben, Yaren Kutlu. Ben bayağıdır bir voleybol oynamıyorum, tamam mı? Top geliyor, löp diye vuruyorum, tamam mı? Löp diye vuruyorum. Mesela bak o yüzden omzum da <laughs> ağrıyor. <laughs> O yüzden omrumda, omzumda kötü yani. Bakayım gözüküyor muyum ya? Gözüküyormuşum. O yüzden bir tık kendime şu an rest çektim. Bir gün yani nasıl diyeyim size, bir bölgeyi yapıyorum, bir gün ara veriyorum, bir daha sonraki bir bölgeyi yapıyorum. Normalde altı yani her bölgeyi ikişer defa yaptığım zaman bir gün mola veriyordum. Şimdi iki günde bir mola veriyorum ki vücudum artık daha stabil toparlayabilsin. Üstüne bir de hastayım hala. Onu toparlamadım. Hasta dediğimde ne biliyor musunuz? Burnum tıkalı abi. Burnum açılmıyor abi. Bak hasta oldum. Burnum gitti. Boğazım gitti. Birazcık halsizleştim. Spora gittim mi? Gittim tabii ki. Uf, terlemek. O spor anında terlemek. Neyse konumuza dönelim ya. Çok sapıttım. Heh. Ee, küre girecek arkadaşlara nacizane fikrim, ya bir e, antrenör eşliğinde bu millete başlayın ya da başlamayın. Çünkü şimdi siz her ne kadar mesela iki yıldır yapıyorsun. Yani şimdi şöyle de bir şey var. Ben beş yıldır yapıyorum. Sen yeni başlamışsın spora. Bir yılın olmuş mesela. Sen diyorsun ki ya ben kür yapsam seninle aynı etkiyi alacak mıyım? Alacaksın abi. Çünkü neden? Ben de daha önce kullanmadım. Sen de daha önce kullanmadın. Yani hiçbir farkımız yok aslında. Ben ne yapmış oluyorum? Ben genetik sınırımı zorlamış oluyorum. Sen onu zorlamamış oluyorsun sadece. Ve mesela ben tek başıma kullansam benim de doktordan yardım almam lazım. Ne kadar idmanı bilsem, ne kadar hareketleri de ezbere bilsem, ne kadar statik yapılabileceğini bilsem, Test, hani steroid kullandığımda hangi kilolarla nasıl çalışmam gerektiğini bilsem bile benim o ilaç kullanma sürecinde hangi dozları almam gerekiyor, nasıl dikkat etmem gerekiyor, bu konu hakkında ben yetersizim mesela. Ben kendi adıma konuşuyorum. Bu konuda çok yeterli olup spor konusunda yetersiz olabilirsiniz. Bu sefer işte yine dediğim gibi ya her türlü bir doktor gözetiminde yapmanız, kullanmanız gereken şeyler bunlar. Yani harbi anlamda ciddiye alınması gereken şeyler. Hani çocuk oyuncağı değil. Yani gidip on altı on yedi yaşında ilacı vurup, yani ki şöyle şeyler de var, şöyle örnekler de var. Görüyorsunuzdur kendi spor salonunuzda dahil yani. Bir, bir adam geliyor mesela üç ay hayvan gibi böyle vay amına koyayım diyorsunuz. Adam ne yapmış diyorsunuz. Bir ay sonra bir bakıyorsunuz herif sönmüş. Yani bunun nedeni ne? Mesela ilacı vuruyor, tamam mı? Düzgün beslenmiyor, düzgün uyumuyor, düzgün idman atmıyor ama ne? İlacı vurduğu için biliyorsunuz Kadir hocamın da dediği gibi tekrarlıyorum. Eşeğe vur, eşeği, eşeğe steroid vursan eşek de büyür. Anladınız mı? O ne oluyor? üç ay yapıyor bu, alışıyor ilaca. Diyor ki ya zaten iki hareket yapsam büyüyorum amına koyayım yapıyor. Yapmıyor. Adam akıllı disipline giremiyor. Bu, bu mentale sokamıyor kendini. Bu da ona neyi kaybettiriyor abi? üç ayda ilaçla koyduğu kütleyi bir ayda bir kaybediyor, tamam mı? Hiçbir mentali kalmıyor, hiçbir şeyi kalmıyor. Zaten ilaçları yanlış kullandığı için testesteron üretimi gerçekleşmiyor vücutta. Böyle e, istikrar problemleri yaşıyor. Hani böyle şeyler var ve biz mesela ben daha yirmi yaşındayım arkadaşlar. O yüzden o kadar ağır gir-, gireceksem de o kadar ağır girmek istemiyorum. Mesela testonun ben normal bir averaj kullanımın değerini de bilmiyorum. üç yüz diyelim, tamam, ben onu yüz almak istiyorum. Neden? Ben minimal bir etki istiyorum. Uzun ester bir şey istiyorum. Mesela altı ay yapacağım. altı ayın üç ayı sadece test olacak. üç ay, son kalan üç ayı da growth'la beraber totalde iki hepsini, iki hormonunu da altı ay içinde ben bitirmek istiyorum. Yani nedeni de şu, altı aylık bir ester yapacağım. Bir yarışma deneyimi yaşamak istiyorum açıkçası. Çok istiyorum hatta, çünkü nasıl söyleyeyim size, ben şu an sizinle burada konuşurken bile bu durumdan keyif alan bir insanım, tamam mı? Hani belki çok izleyicim yok, belki çok sevenim yok ama ben bunu size anlatırken, YouTube'a yüklerken veya Harun'la bu muhabbetleri konuşurken zevk alıyorum. Benim mesela <coughs> nasıl diyeyim size, ilaçlar hakkında çok bilgim yok ama benim idman konusunda apayrı bir şeyim var. Mesela e, nasıl diyeyim size, nizami adam benim adım sporda, tamam mı? Çünkü her hareketi olabildiğince nizami ve ağır yapmaya çalışıyorum. Çünkü nizami yapmadığım zaman kendimi sakatlayacağımı düşünüyorum artık.
Çünkü bir işte definasyon zamanında çok fazla yağ yaktığınız için mesela benim vücudum hiç alışık olmuyor, ol, değil, hiç değil. O yüzden mesela direkt ağrı, eklem ağrıları. Mesela ayın yedisi randevum var şimdi, ortopediye gideceğim, diyeceğim hocam benim omzum sakat, dirseğim sakat, bileğim sakat, diz, dizim sakat. Yani bana bir yardımcı ol diyeceğim. Adam diyecek ki anasını ama bu şimdi mi geliyorsun diyecek. Ben de hmm, yapacağım böyle, yani yapacak bir şey yok. Ee, ondan sonra efendime söyleyeyim, konumuza <laughs> göre dönelim. Ee, dediğim gibi test steroide gireceksiniz kesinlikle doktor gözetiminde. Eğer idman hakkında hiçbir şey bilmiyorsanız bir P T eşliğinde kesinlikle girmenizi tavsiye ediyorum. Gireceğim, illa gireceğim diyorsanız. Ee, şöyle de bir e, husus var. Diyorsanız ki ya ben zaten testosteron kürler hakkında çoğu şeyi biliyorum, nasıl kullan. Abi önemli değil. Bil bilme. Sen bu küre gireceksen bir doktor eşliğinde girmen lazım. Çünkü kan değerlerini ölçüyor, organlarına bakıyor, yan etkilerine yardım etmeye çalışıyor. Ee, kür bittikten sonra P C T döneminde de sana yardımcı oluyor. Yani çok büyük bir artı bilen bir insanla yapmak. Ee, o yüzden kesinlikle bilen bir insan. Growth'ta başlıyorum. Growth dediğim gibi her şeyi, her uzvu büyütüyor. İnanılmaz güzel bir şey. Özellikle herkesin bildiği Messi'den bahsedeyim. Messi bir otuz boyunda aslında kendi vücudunda testosteron, ay, growth üretilmediği için ergenlik döneminde bir otuz kalmış bir arkadaşımız. Messi babamız diyeyim. O hatta iki bin üç yıllarında kullanmaya başlıyor. İlaç da bin dokuz yüz seksen beşlerde çıktı yani. Çok yeni, tamam mı? Güvenilecek bir ilaç değil aslında o döneme bakıldığında bu kadar kısa bir zaman diliminde. Ama ve lakin babası diyor ki kullansın, yoksa altyapılara, futbola devam edemeyecek. Kullanıyorlar. Yaklaşık bir, bir buçuk yıl, bir yıl içinde, altı ay içinde Messi'miz bizim yaklaşık otuz santim boy atıyor. bir otuzdan bir altmış dokuza kadar ulaşıyor. Yani bu böyle bir ilaç ve bilen bilir, Messi abimin her şeyi büyük. Bunun da sebebi aslında growth. Yan etkileri var mı? Tabii ki var. Ee, çok kullanırsanız dişleri aralığı oluyor, çeneniz büyüyor, orantısız büyüme olmuyor da çeneniz büyüyor, burnunuz büyüyor. Hani her şeyiniz büyüyor arkadaşlar. Her şeyiniz. Ondan sonra testosteron zaten hepimizin bildiği gibi. Abi testosteron normalde vücutta bir, bir üretilen bir hormon. Ama ve lakin dışarıdan aldığınız zaman vücut diyor ki oh, ben niye kendimi yoruyorum? Bebe zaten dışarıdan alıyor diyor. Tamam mı? Bunun olmaması, bu olacak. Bu testosteron kullanırken hepimize illa olacak. Tamam mı? Mesela alıyorsunuz üç yüz üç yüz alıyorsunuz değil mi? Diyorsunuz ki ha bırakmam lazım artık. Yani ester de doldu, yavaş yavaş bırakayım. üç yüz mü alıyorsunuz? iki yüz elli alın o gün. iki yüz elli mi alıyorsunuz o hafta? iki yüz alın abi. Yani miligram miligram düşün. Bir anda lan yeter tam bırakayım diye. Oğlum shutdown olursunuz lan. Bak. Düğme var ya şurada. Pıt.
Böyle olur. Ee, o yüzden dediğim gibi iki yüz, yüz elli, yüz, elli, elliden sonra yirmi, yirmiden sonra artık bırakabilirsiniz. Çünkü vücut bu sizin, e, merdivenli düşüşünüzde diyecek ki aa, lavuk dışarıdan almayı azaltıyor, benim de destek vermem lazım diyecek. Siz her azalttığınızda diyecek ki vücut lan yine azalttı, yine arttırmam lazım diyecek. Bir daha arttırmaya başlayacak, bir daha arttırmaya başlayacak, bir daha arttırmaya başlayacak. En son bırakacağınız zaman da diyecek ki aa, lavuk full bıraktı, benim artık full tekrar üretmem lazım diyecek. Bu da bizim işimize geliyor. Neden? P C T sürecini kolaylaştırıyor. Ee, vücuttaki herhangi bir hasar bırakmıyor. Vücutta hasar da bıraktığı zaten sizin yan etkileriniz olabilir. Belki saç dökülmesi olur, sırtta sivilcelenme olabilir, yüzde yağlanma olabilir. Bu kişiden kişiye emin olun çok değişecek bir etken. Bunu yani ben şey olsam da böyle bilen, bilen kişi olsam da bunu bilemem. Yani o yüzden yani daha çok bu yan etki konularını Güray Aydın'dan dinlemenizi öneririm ki ben de oradan dinliyorum zaten. Ee, bu video bu kadardı. Birazcık keyif aldım. Anlatırken, konuşurken zevk aldım bir tık. Ee, nasıl diyeyim? Teşekkür ederim. Beni izlediğiniz, eğer destek olduysanız, yani destek olduysam size bu, bu konu hakkında bilgi verebildiysem ne mutlu bana. Ee, eğer yorumlar kısmına bilmediğim ve eksik bildiğim ve yanlış bildiğim bir şeyler varsa yorumlar kısmına belirtebilirsiniz. Beni de bilgilendirebilirsiniz. Çünkü ben de daha yirmi yaşında genç bir arkadaşınızım aslında. Neyse, öpüyorum sizi. Fit kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.